Bilmem Antalya'nın ne sokaklarındayım. Gel sen ve lakin şu plakayı gör. Bir de içindekini gör. Bir bak hele şu adamı.
Daha yeni mi geliyorsunuz lan?
Abi sabah oldu, Allah'ını sevdiğim, ne yapıyorsun?
Günaydın arkadaşlar. Yetkisizservis kanalına abone olun.
<laughs>
Mesleğini böyle seviyor dayı.
Su çok güzel, gelsenize.
Hangisi güzel abi, burada ben su göremiyorum.
Bana rüyamda böyle kısa boylu elli yaşlarında Çin malı araba tamir eden adam dövdürdünüz. Sabahtan beri, yattığımdan beri, bak yattığımdan beri adamla uğraşıyorum sayenizde ya.
<laughs> Daha hala uyuyor.
beş dakika daha.
Şimdi gidem dükkana da uğraş uğraşacağız adamına.
Abi mola et, kahvaltı edeceğiz kakaya vallahi mola.
on beş dakika ver kendime geleyim.
Nerede beş dakikası abi, kalk be.
beş dakika ver de kendime geleyim lan puşt.
Dayıcım dibimizde çay, çaycı var.
<laughs> Abi kalk diyor sana.
O zaman çaycıya gelsen.
Çaycı nerede?
Şurada hemen arkada.
Kolum atın ya, tamam.
Nerede konum atacağım?
Konu, <laughs> ne konu abi, arkanda zaten insan şu arabadan, Allah'ını seveyim.
Olsun, atın bulamam ben.